Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star iki bin yirmi dört son hızı ile devam ederken bir eleme daha gerçekleşecek ve yarışmacı sayısı dokuza düşecek. Bu videomuzda düellolar sonucu hangi yarışmacının adaya veda edeceği ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu hafta kaptanlık oyunu oynanmamış ve Acun Ilıcalı takımların mavi takım ve kırmızı takım olarak aynı şekilde devam edeceğini açıklamıştı. İlk dokunulmazlıkta kırmızı takım on iki yedilik skorla rahat bir galibiyet aldı ve mavi takımdan ilk eleme adayı Özgür oldu. İkinci dokunulmazlıkta yine aynı skorla kazanan taraf kırmızı takım oldu ve bu kez mavi takımdan Damla Can eleme adayı oldu. Son dokunulmazlıkta mavi takım skoru on ona kadar getirmeyi başarsa da kırmızı takım yine kazandı ve haftayı kayıpsız kapattı. Buna rağmen performansta en düşük kalan isim kırmızı takımda Nefise oldu ve Nefise üçüncü eleme adayı oldu. Son eleme adayı da mavi takım konseyi sonucunda Batuhan oldu. Adayların belirlenmesi sonucunda eşleşmeler de netleşti ve en yüksek performansa sahip olan Nefise en sonda yer alan Damla ile eşleşti. İkinci olan Özgür ise üçüncü olan Batuhan ile eşleşti. Oyun son atışları Nefise ve Özgür seçecekler. Nefise Damla eşleşmesinden Nefise atış avantajıyla da beraber fazla zorlanmadan çıkacaktır diye düşünüyorum. Özgür Batuhan eşleşmesinde ise Batuhan zorlanabilir ancak bu eşleşmeden atış seçimi Özgür'de olmasına rağmen Batuhan çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu durumda Özgür ve Damla arasında final turu oynanacak ve atış seçimi Özgür'de olacak. Bu eşleşmede ise başarılı olan tarafın Özgür olacağını ve Damlacan'ın bu hafta adaya veda eden isim olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Adaya veda eden isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.